Merhaba, O K B psikiyatrinin en uğraştırıcı hastalıklarından biridir. Adı üzerinde obsesyonlar ve kompulsiyonlarla gider. Ne demek obsesyon ve kompulsiyon? Obsesyon, insanın zihnine kendisini rahatsız edici şekilde aniden geliveren dürtüler, istekler, düşünceler, görüntüler diyebileceğimiz rahatsız edici durumlardır. Kişi bundan çok rahatsız olduğu için bunları kendi çabasıyla gidermeye çalışır ve bir takım tekrarlayıcı, kalıplaşmış hareketler yapar. Bunlara da kompulsiyon denir. Eğer takıntılı düşünceler ve kendisini rahatlatmak için yaptığı kalıplaşmış hareketler günlük insanın bir saatten fazla vaktini çalıyorsa, vaktini alıyorsa, o vakitlerin boşa geçmesini, verimsiz geçmesini e, sağlıyorsa ve ciddi sıkıntı veriyorsa buna obsesif kompulsif hastalık diyoruz. Yaşam boyu görülme sıklığı yüzde iki civarındadır. Sık görülen hastalıklardandır. Erkek ve kadın oranı birbirine yakındır. Yalnız ergenlik çağından önce görülen ya da işte çocukluk çağında görülen e, tiplerinde erkek nüfusu biraz daha fazladır. Toplumumuzda en sık görülen alt tipi e, kir ya da pislik bulaşması ve bunu temizleme hareketleriyle e, giderme çabasını içeren e, alt tipidir. Yani kişi kendi bedenine ya da yaşadığı ortama e, pislik bulaştığı, kimyasal bulaştığı, beden salgısı bulaştığı ya da bulaşacağı deterjan, kimyasal vesaire çoğaltabiliriz bunları. Kan, irin, dışkı, idrar vesaire. Bunlar vücuduna, elbisesine ya da yaşadığı ortama bulaştığı ya da bulaşacağı kaygısı yaşar. Bundan dolayı temizleme hareketleri yapar. Elbisesini sık sık yıkamaya çalışır. Elbisesini sık sık kontrol eder. Ya da evine birileri pis diye evine kimse alamamaya başlar. Tamirci bile alamamaya başlar. Tamircinin üzeri pis, her yeri pisletecek diye. Ya da evine misafir kabul edemez. Onların elbiseleri pistir. Oturdukları yerleri pis ederler falan gibi. Evde yalnızlaşmaya, toplumdan kopmaya başlayabilirler. Öyle hastalarımız oldu. Zorlu olarak evde tantana çıkmasın diye misafir kabul etse bile kırk yılın başında tüm e, evdeki halıları yıkamacıya veriyor. Eve tüm koltukları siliyor, süpürüyor. Yerlere işte ilaçlı sularla siliyor. Öyle bir kendine de misafir gittikten sonra bir işkenceli dönem başlatıyordu ya da bir temizlikçiye veriyordu e, o işleri. Şimdi insanlar evlerinde çok misafir kabul etmiyorlar, kabul etmek istemiyorlar. Bunların bir nedeni de hani e, yemek hazırlamak, çay kahve hazırlamak zahmet olduğu ise diğer bir nedeni de bu tip temizlik takıntıları olan insanlardan ya da eşlerden kaynaklı olabiliyor. İşte eğer eve bir iki insan gelirse, üç beş insan gelirse onun sonrasında büyük dağ kadar işler beni bekliyor diye kaçınabilir ondan dolayı. Ama E, hastayım veya başka bir işimiz var, o gün şeyimiz var diye başka gerekçeler sunabilir kınanacağından endişe ettiği için. Bizim toplumumuzda bulaşma obsesyonların başka görüntüleri e, suyun başından ayrılmama, sık sık ellerini suyla, sabunla, hatta deterjanlarla yıkama, e, banyosunun temiz olmadım düşüncesiyle, banyoda bile pis su sıçradı düşüncesiyle banyodan bir türlü çıkamama, e, tuvaletten uzun sürede çıkma, henüz tuvaletten sonra temizlenemedim düşüncesiyle bu tip şeyleri de toplumumuzda görüyoruz. Başka bir sık gördüğümüz alt tipi emin olamama ve kuşku duyma. Bundan dolayı kontrol etme kompulsiyonlarıdır. Emin olamama kuşkuları, hani ben kapıyı kilitledim mi, prizden prizli alet, elektrikli aletleri çektim mi, tüp gazı kapattım mı, pencereyi kapattım mı, aman hırsız girmesin kapıyı çıkarken kilitledim miydi, otomobili kilitledim miydi tarzındaki bir türlü kilitlediği halde emin olamama şeyleri vardır. Sık sık kontrol etme şeklinde tekrarlayıcı davranışlar gösteriyor. Bir kişinin hani evinden çıktıktan sonra kafası dalgınken, yorgunken bir defa evini kontrol etmesi ya da aşağıya indikten sonra kilitledim mi acaba, kafam şu konuya takılmıştı tarzında, ne bileyim kavgalı bir konu vardır, o gün ödemesi gereken bir ödeme vardır. kırk yılın başında olan bir tane e, e, kapıyı kontrol etmesi ya da otomobilin kontrol etmesi O K B hastalığı sayılmaz. Dediğim gibi, başta dediğim gibi günlük bir iki saatini alıyorsa, daha uzun bir zamanını alıyorsa bu tekrarlardan, tekrar tekrar kontrol etmekten, tekrar tekrar bunlara kafa yormaktan bir ızdırap haline geldiyse buna biz hastalık diyoruz. kırk yılın başındaki kontrollerde şey sayılmaz. Ya da komşuya bir hırsız girdiyse o gün birkaç gün kapıyı kilitledim bir de yatmadan önce kapısını kontrol etmesi O K B sayılmıyor. Toplumumuzda sık görülen alt tiplerden bir tanesi zarar verme kaygısı. Yakınlarıma, sevdiklerime, değer verdiğim insanlara acaba zarar verebilir miyim kaygısıyla bazı kesici, delici aletleri ortadan kaldırma, saklama ya da değer verdiği insanlar eve misafir geldiğinde ya da çocuğu okuldan geldiğinde eline delici, kesici bir şey almama, bıçak almama ya da mutfakta iş yaparken çocuğu oradan uzaklaştırma. Acaba elimden kazara bir şey olur mu, bıçağı saplar mıyım, şöyle atar mıyım falan gibi zarar verme endişesiyle ilgili kaygılardır. Ya da zarar verme, verme ihtimaliyle ilgili obsesyonlardır. Bundan dolayı e, çocukları uzaklaştırabilir, yakınlarının yanında elini delici, kesici alet, bıçak vesaire almayabilir. Bazen bu hastalarımızda şunları da gördük. Mesela çocuğunu ferahlasın diye balkona çıkarmıyor. Ya kucaklarken elimden atarsam, ya efendim e, arabanın önüne efendim ittirirsem kaldırımda yürürken gibi böyle acayip şeyler de oluşabiliyor. Onunla gezmeye çıkmaya e, çekiniyor, korkuyor, korka korka e, çıkabiliyor eğer zaruri ise. E, çocuğun nefes almasını da engelleyebiliyor böyle anneler.
Özellikle de hani e, sorumluluğu fazlaysa, birkaç tane çocuğu varsa, onları caddede kontrol edemeyeceğini falan düşünüyorsa, o sıralar çok yoğun zihinsel yorgunluklara vesairelere varsa, e, bunlar da bazen hani caddeye çıkmayabilirler. Çocuklar biraz da evde uzun süre e, kalabilirler, e, bunalabilirler. Bunları da yakınlarının dikkat etmesi lazım. E, bunlar her zaman obsesyondan kaynaklanmaz. Aşırı hareketli, hiperaktif çocuklar varsa onlar da gerçekten yola vesaire atlayabiliyorlar. Hani gerçek bir korkuya da dayanabilir böyle şeyler. Yine bizim toplumumuzda sık gördüğümüz e, obsesyonlardan ve kompulsiyonlardan bir tanesi dini içerikli olanlardır. İnsanları çok ızdırap veren e, konulardan bir tanesi bu. Bir ibadet yaparken ya da Kur'an okurken ya da dua ederken aklına kötü bir dinin onaylamayacağı bir düşüncenin, bir görüntünün aniden içine doğu vermesi, sonra bundan ciddi bir tedirginlik duyması, ya ben bu kadar kötü müyüm, niye aklıma geliyor, ben e, imanımı mı kaybediyorum, bu inanç benim inancımı, e, inancıma zarar verecek bu düşünceler niye geliyor gibi, e, bu sefer aşırı kaygısını, korkusunu artıcı şeyler olmaya başlar. Bu namazda da gelebilir, abdest alırken de gelebilir. E, bu tip şeyler e, toplumumuzda görülüyor ve çok ciddi e, ibadetlerden uzaklaşmaya da neden olabiliyor. Öyle bir hastam vardı. Allah beni yakacak düşüncesiyle, tam ibadet edemiyorum, mükemmel ibadet edemiyorum düşüncesiyle işte orucunu tutuyordu ama namaz kılamıyordu. Ee, hani kılsan olur, Allah hani insanlara din kolaylıktır diyor. Ee, zaten dinin özünde dinde zorlama yoktur diyor. Din kolaylıktır diye hadis de var. Hani kılsan falan diyoruz. O zaman da diyor ki sen bak esas ibadet ibadet olduğun için yapmadın. Ee, e, cehennemden korktuğun için yaptın. Dolayısıyla namazın yine kabul olmayacak diye e, şey yapıyordu bir tane bayan hastamız, uzak duruyordu. Onu da tedavi etmeye çalışıyoruz bu arada. Ee, bazen e, hastalar abdest alırken kolumu yıkadım mı yıkamadım mı, üç defa ağzımı burnumu şey yaptım mı, acaba sırasıyla yaptım mı gibi yine dini temalı olan evhamlar, endişeler de e, şey yapabiliyorlar. Bir türlü e, tekrar tekrar baştan e, yapıyor abdesti. İşte namazı iki mi kıldım, üç mü kıldım falan gibi, e, arada oturmuş muydum gibi yine namazla ilgili, dini konularla ilgili evhamlar geliyor. Tekrar tekrar yeniden baştan başlıyor. Bir türlü bitmek bilmiyor. En sonunda usanç oluyor. Hepsinden vazgeçebiliyor. Yani en iyisi olsun, mükemmeli olsun, kusursuz olsun derken hepsinden vazgeçiyor. Bunalıyor çünkü. Çıkmaz sokakta gibi, dipsiz kuyuda gibi hissediyor kendini. Bir türlü bitmiyor. Ev işlerine de vakit kalmıyor. Ya da mesleki işlerine de vakit kalmıyor. Ya da vakit kalsa da gecikmeli yapıyor. En iyi iyinin düşmanıdır. Yani bir insan en iyi olsun, eksiksiz olsun, kusursuz olsun, mükemmel olsun, en sevaplısı olsun, en güzeli olsun derken elindeki iyiden de olur. Çünkü bir türlü o arzu ettiği o çıta, yüksek çıtaya varamaz.
Ee, yani bunu atalarımız yine dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmak diye de başka bir amaç içinde dillendirmişler. Yani bu insanlar biraz mükemmeliyetçi oluyor, bu tip insanlar. En iyisi olsun, en iyisi olsun derken bir türlü beklenen hedefe ulaşamıyorlar. Dolayısıyla e, iyiden de oluyorlar. En iyi yapamadıkları gibi, bitiremedikleri gibi elinde yapabileceği iyilerden de olmuyorlar. Bu ibadet konularında da bu böyle. E, en iyisi olsun, kusursuz olsun derken tamamen ibadetlerden vazgeçebiliyorlar. Böyle hastalarımız da var. Başka bir alt tip sayı sayma ile ilgili. Tekrarlayıcı e, mahiyette hani bir işi belli sayıda tekrar etmekle ilgili, bir yerlere dokunmakla ilgili e, ya da e, cinsel e, dürtülerle ilgili olabiliyor. Cinsellikle ilgili şöyle e, rahatsız edici düşünceler gelebiliyor insana. Değer verdiği bir insanlarla sohbet ederken onlarla ilgili hayaline aniden geliveren uygunsuz düşünceler, görüntüler, fotoğraflar ya da hayallemeler gelebiliyor. Bunlardan çok ciddi utanç duyuyor. Bu değer verdiği insanlar olabilir ya da yabancı insanlar olabilir. Ben bu kadar kötü bir insan mıyım, niye bunlar benim aklıma geliyor gibi düşünebilir. Bunların gerçek o kişinin kötü kişi olmasıyla hiç alakası yoktur. Zaten obsesyon dediğimiz şey insanın düşüncesine aniden geliveren, o kişinin kişiliğine, ahlaki yapısına, değerlerine yabancı düşünceler, görüntülerdir, dürtülerdir. Aniden geliveren, doğuveren şeylerdir, isteklerdir. O kişinin kötü olmasıyla hiç alakası yoktur. Tedavilerde de bunu biz sık sık tekrarlıyoruz. İnsan iradeyle yaptıklarından, ettiklerinden, söylediklerinden sorumludur. İrade dışında geliverenlerden sorumlu değildir. Eğer insanlar düşüncelerinden sorumlu olmuş olsalardı bir sürü saçma sapan düşüncelerimiz olur. Her gün evimize polis dayanması gerekirdi. Onun için biz davranışlarımızdan ve sözlerimizden, yazıp çizdiklerimizden sorumluyuz. Yazmadıklarımızdan, söylemediklerimizden ya da e, yapmadıklarımızdan sorumlu değiliz. Yine toplumumuzda gördüğümüz biriktirme ile ilgili bazı obsesyonlar oluyor ya da kompulsiyonlar oluyor. Yani bu şuradan kaynaklanıyor aslında. İleride lazım olur. Bunu biriktirmezsem ileride lazım olduğunda e, çok ciddi sıkıntı hissederim düşüncesiyle. Aman işte poşetleri biriktir, kavanozları biriktir, e, pet şişeleri biriktir, kırılmış sehpanın parçalarını e, biriktir ya da işte depoya koy. E, bozulmuş makineleri ya da zamanı geçmiş e, şeyleri biriktir. E, kitapları ya da çocuğun önceki sınıflarda okuduğu derslerini, defterlerini vesaire biriktir gibi biriktirme şeyler olur. Evlerinde bunların e, bazen o kadar bir şeyler biriktirir ki normal e, ev eşyasını koyacak yer kayma, kalmayabilir. Hani televizyonda bazen duyduğumuz böyle aşırı çöp ev şeklinde e, duyduğumuz şeyler bu biriktirme hastalığının artık şizofreniye dönmüş aşırı şekilleridir. Öyle şeyler de oluşabiliyor. Şizofreni de bazen ilk zamanlarda bazı türlerinde bu biriktiricilik şeklinde başlayabiliyor. Onlarda kaygı olmaz yalnız ee, ve ileride lazım olur düşüncesi de olmuyor. Onlar da farklı bir amaçla biriktirme oluyor.
E, bunu ayırt etmek lazım ayırıcı teşhislerinde. E, bu şeylerdeki O K B'lerdeki biriktirmelerde e, ileride lazım olur. E, işte e, ileride lazım olduğunda para sarf etmeyeyim gibi biraz tutumlu insanlarda, önceki yaşamlarında çok ciddi maddi sıkıntılar yaşamış insanlarda ya da e, e, bir şeyleri işe yarayabilir olduğu halde çöpe atmayı israf olarak gören e, dindar kişilerde oluşabiliyor. E, dediğimiz gibi bunlar o biriktirme hareketleri ya da bunları e, düzenleme hareketleri, bir yerlere e, paketleme hareketleri günlük bir saatten fazla vaktini alıyorsa, günlük görevleri e, içinde hani ev hanımıysa, ev işleri yapmaksa ya da başka işleri varsa onları satıyorsa e, o zaman hastalık sayabiliyoruz. Yoksa hani bazı şeyler ileride lazım olacak diye biriktirmek, evde bir darlık oluşturmuyorsa, çer çöp içinde kalmıyorlarsa bir sorun teşkil etmez dediğimiz gibi. Yani kişinin günlük yaşamına ne kadar ağırlık, zorluk verdiğiyle ilgili bir şey bu. Bir durum hastalık saymak için. Ee, daha bazı nadir görülen alt tipleri de var. Yani plaka okuma gibi, levha okuma gibi, efendim belli sayıda sayıları bir şeyler görünce sayma gibi, sabah evden çıkarken belli sayıda bir yerlere dokunma gibi, dokunmazsam uğursuz geçer bugünüm gibi değişik böyle kabullenişler olan, daha az gördüğümüz şeyler, türleri de oluyor. Onları burada ayrıntılı konuşmaya gerek yok. Ama bunların hepsinin belli dayandığı tedavi ilkeleri vardır. Onları da hastalarımız gelince uygulamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi hani ayrıcı teşhiste şizofreniden ayırmak lazım. Bazı fobilerden, korku, abartılı korku hastalıklarından ayırmak lazım. Hastalık hastalığı dediğimiz bir rahatsızlık var. Onlardan ayırmak lazım. Ayırıcı teşhisini yapmak lazım. Bazen beden endişeleriyle ilgili şeyler karışabiliyor onlarda. Bazen bir arada da bulunabiliyor tabii bu hastalık. Diğer anksiyete bozukluklarından ayrı, ayırıcı teşhisini yapmak lazım. Yaygın anksiyetede de benzer kaygılar vardır ama biraz obsesyon ve tekrarlayıcı o hareketler şeklindeki şeyler onlarda pek yoktur. Daha farklı kaçınmalar ya da endişeler vardır. Depresyonla O K B'nin çok yakın bir ilişkisi var. Şöyle, tedavilerde benzer ilaçlar kullanılıyor. Ayrıca bir insan hayatında bir zorluk nedeniyle ya da herhangi bir e, hastalığını başlatacak, depresyonu başlatacak bir şey olduğu zaman e, ilginç bir şekilde e, önceden O K B'si olan hastaların O K B'si de başlayabiliyor. Obsesyonları ve kompulsiyonları da başlayabiliyor. Takıntılı hareketler ve takıntılı düşünceleri de başlayabiliyor. Yoğunlaşıp yoğunlaşıp artıyor. Bu depresyonu artıran bir e, nedenlerden biri oluyor. Depresyon arttıkça takıntılı düşünceleri ve hareketleri de artıyor. Tamamen hayatında bir yavaşlık, bir durgunluk, bir verimsizlik oluşmaya başlıyor. Yani birbirini olumsuz etkiliyor bunlar. O K B ağırlaştıkça takıntılı düşünceler artmaya başlıyor. Depresyonu ağırlaştıkça O K B'si ağırlaşıyor, O K B'si ağırlaştıkça depresyonu ağırlaşabiliyor bazı hastalarımızda.
Ayrıca depresyonda hani ruminasyon dediğimiz zihinsel kendinin değersizliğiyle ilgili, kendinin işe yaramazlığıyla ilgili düşünceler de oluşabiliyor. Onlar obsesyondan farklı şeyler biraz. Şimdi o konuya pek girmeyelim. Sebebi ne bu hastalığın? O K B'nin, O K B hastalığının sebeplerini tam bir e, sebep, bir gen bulunamamış. Yok yani çoğul genli bir geçiş var kalıtımda. Mesela tek yumurta ikizlerinde e, yapılan çalışmalarda yüzde yetmiş seksen civarında e, bir kardeşin birisi hastalandığında diğer kardeşinde O K B hastalığı olma riski oluyor. E, yüzde seksen bayağı büyük bir rakam. Yine akrabalarda böyle anne babalarda temiz, titiz, takıntılı insanlar varsa çocuklarında da e, bu hastalıktan olma riski diğer toplum bireylerinden daha yüksek. Demek ki genetik bir yatkınlık var fakat kural değil. E, İlla ki hani e, temiz, titiz, düzenli e, insanın çocukları illaki öyle olacak diye bir şey yok. Yani takıntılı bir e, takıntılı hastalığı olan, O K B hastalığı olan bir insanın çocuğu da O K B olacak diye kesin bir kural yok. Fakat toplum bireylerinden, toplumdaki görülme sıklığından biraz daha sık olduğu kesin, çalışmalarda bunu böyle gösteriyor. Beynin bazı bölgelerinde, örneğin e, orbitofrontal korteks dediğimiz gözümüzün arka tarafına denk gelen beynin ön bölgelerinde kanlama artışı var. Kaudat nükleus dediğimiz e, bir bölgenin baş tarafında yine kanlanma artışı oluyor. Singulat korteks dediğimiz yerde yine kanlanma artışı oluyor ve bunda glikoz tüketimi ve oksijen tüketimi artıyor bu bölgelerde. Ve tedaviden sonra da normalleşiyor bu bölgeler. İlaç tedavisi ya da bilişsel davranış tedaviden sonra da orada kan akımlarının normal e, sağlıklı insanlar düzeyine normalleştiği görülüyor. Oradaki bir hani aktivite fazlalığı diyoruz biz ona görüntülerde. Fonksiyonel M R ya da e, pozitron emisyon tomografisi gibi e, görüntüleme yöntemleri var. Bilgisayarlı görüntüleme yöntemleri. Oralarda yine tedaviden sonra düzelmeler oluyor. Dini kitaplarda şöyle bir şey e, gördüm. İnsanın kalbi hayatına, ruhuna yakın bir bölgede, kalp dünyasına, yani manevi dünya ile ilgili bir ruhun bileşenlerinden birisi bu kalp. Oraya yakın vesvese veren, kötülük üfleyen, lümme-i şeytaniye denen, adeta kulak ve dil vazifesi gören bir bölgeden üfler diyor şeytan. Orada insanlara evham verir, kendine karşı değersizleştirir, inanç değerlerine karşı şüphe uyandırır. Kişi bu vesveselere çok önem atfederse korkuya kapılır. Dinden mi çıktım, ibadetim olmadı mı acaba diye dini şeyleri çoğalır diyor. Adeta hani acaba beynin bu bölgeleriyle M R'da çıkan bu orbitofrontal korteks gibi ya da biraz önce söylediğim diğer alanlarla ilgili Bir bölgeye bir şey mi üfleniyor? Belki ilerideki metafizik çalışmalarla da, fizik çalışmalarla da bir şeyler bulabilir. Belki onlu, yirmili yıllar sonra bilemiyorum. Öyle dini kitaplarda bir şeye rastlamıştım. O K B'nin nedenleri arasında serotonin maddesinin beyindeki salgılandığı sinir uçları ile ilgili en çok çalışmalar var. Serotonin maddesini salgılayan sinirlerde, sinir bölgelerinin yoğun olduğu bölgelerde bir düzensizlik, yetersizlik olduğu şeklinde çalışmalar çok fazla. Zaten ilaç kullandığımız en çok ilaçlarda serotonini iyileştiren, sinir kavşaklarında, sinir kavşaklarında serotonin miktarını artıran ilaçlar kullanıyoruz. İyi geliyor bunlar. Yani bu serotonin maddesindeki düzensizlik beyindeki o sinir ağlarında bilinen bir şey. En çok O K B ile ilişkili. Başka bir etken şu olabilir. Kişilerin çocukluk çağındaki travmaları. Küçükken ezilmiş, hor görülmüş ya da iki dört yaşları arasında tuvalet eğitimi çok sıkı verilmiş, cezalandırılmış, kakasını ya da çişini tut diye ya da tutmadığında dövülmüş, hırpalanmış çocuklarda, aşırı sıkı temizlik eğitimi, tuvalet eğitimi verilmiş çocuklarda biraz daha sık görülebiliyor bu. Annesi babası aşırı kuralcı, titiz, cezalandırıcı, suçlayıcı, eleştirici olan insanlarda da hata yapma korkusundan dolayı tereddütler hakim olabilir. Onlarda da böyle yine O K B gelişme riski diğer insanlardan biraz daha sık görülmüş. Yani kişilik özellikleri olarak temiz, titiz, mükemmeliyetçi insanlarda O K B hastalığı biraz daha sık görülür. Bu da çocukluktan itibaren verilen eğitimle ilgili olduğu kanaatindeyiz. Yani çocukluk eğitimiyle ilgilidir bunlar. Tedavide neler yapıyoruz? Bilişsel davranışçı tedaviler var. Ne demek bu? İnsanın bu hastalarımızın çoğunda yanlış kabullenişler vardır. Bunlar düşüncelerine gelen şeyleri, hayallerine gelen şeyleri ya gerçekleşmeye çok yakın ya da gerçekleşmiş gibi kabul ederler. Burada bir yanılsamaları oluyor. Mesela birine zarar verebilir miyim? Aman işte ortalıktan kesici delici aletleri şey yapar. Sanki hayal dünyasında birine zarar vermiş de kanları akıyormuş, böyle canileşmiş gibi kabul ederler. Onun için saklama davranışları yapıyorlar. Halbuki insan hayaline, insan düşüncesine yüz binlerce düşünceler, hayaller, fotoğraflar günlük yaşamda gelebilir. İnsan beyni de binlerce düşünce üretebilir kendiliğinden. Başka görevleri de var. Hafıza gibi, işleri organize etme gibi, düşünme gibi, planlama, programlama gibi, kendi bedenini algılaması gibi, kendi diğer insanlara karşı neler konuşacağını yapması gibi, hesaplama gibi, hafıza gibi. Bir sürü insan beyninin görevleri var. Bunların en önemlilerinden bir tanesi de düşünce üretmesidir. Binlerce, yüz binlerce düşünce üretebilir insan beyni. İşte bu insanlar bazen böyle zararlı gibi e, üretilen düşünceleri sanki gerçekleşmiş ve kendisi çok kötü insan olmuş. Sanki bunlar mesela o pislikle ilgili şeyler, sanki olmuş evin her tarafı ya da bedenin her tarafı pislik bulaşmış gibi kabul edebiliyorlar. Zihinlerinde bunları büyütmeye bir eğilim var. Kendi ellerinde de değil. Zihin yapısı, sinir ağları farklı bir programla çalışıyor gibi sanki. Eğer bunları denetleyebilseler bu kadar korku hissetmezler zaten. Hayatları zehir olmaz. Onlar da öyle bir e, evhamlanmaya, kaygılanmaya, zihinsel olarak kötülüğü, kötü olanı, kötü olan düşünceyi büyütmeye, onu gerçek saymaya bir eğilim oluyor, ellerinde değil. Ee, bilişsel terapilerde de bu yanlış kabullenişleri varsa bunların hayatta gerçek karşılıkları nedir? Ne kadar bir mantıklı şeye dayanıyor? Ya da e, dini bir e, şeyden kaynaklanıyorsa, bu dinde kolaylık vardır, dinde zorlama yoktur. Bu bak e, senin yaptığın şey e, bu dindeki kolaylığa uymuyor. Olmuştur, Rabbim kabul eder deyip namazına devam et. Kalbin hangi üç, üç rekatta mısın, dört rekatta mısın, hangisine ağırlık bastıysa selam ver. Şeytan seni oradan oyalayıp tamamen de namazdan ya da abdestten uzaklaştırmak isteyebilir. Dini kitaplarda böyle yazıyor zaten. Mesela abdestim vücudumda işte benim haberim olmadan bir pislik var mıydı? Dini kitaplar diyor ki senin haberin olmadan kan da olsa, irin de olsa, vücut salgısı da olsa, meni de olsa, sperm de olsa bunlar el ayasını parmaklarla bilek arası el ayasından fazla değilse zaten şey olmaz. Namaza, namazın sıhhatli olmasına bir zarar gelmez. Fıkıh kitaplarında söylüyor bunları. Bir şey verilmiş. Mesela bir sivilcesi kanamıştır. Azıcık gömleğine mercimek kadar kan lekesi olmuştur. Ha buna ben fark etmedim. Eyvah namazım bozuldu. yirmi dört saattir ben bunu giyiyorum. Bir günlük namazım gitti gibi düşünebilir kişi. Bunları geriye dönük böyle yapmayın diyor. İnsanın elinde olmadan olan şeylerden dolayı mesuliyeti yoktur. Dinde kolaylık vardır. Dini zorlaştırmayın, kolaylaştırın, nefret ettirmeyin, sevdirin diye hadistir bu da. Ee, onun için bu insanlar hani en iyisi olsun, en kusursuzu olsun derken bazen tamamen çığırından çıkacak hale geliyorlar. Her şeyi bırakabiliyorlar. Bu da kendilerine yaptıkları en büyük kötülüktür. Dinin kolaylığını seçmeleri lazım. Fıkıh kitaplarının verdiği o ruhsatları kullanmaları lazım. Ayrıca yine bir yerde okumuştum. Dört tane mezhepte abdestinle ilgili, namazla ilgili çok kolaylıklar var. Eğer böyle evhamlı, endişeli bir insan varsa din caddesi çok geniştir. Ee, oralarda kendilerine bir kolaylık bulsun diyor bir e, alimin kitabında okumuştum. Pislik bulaşması ile ilgili de e, hani bir başka insanın e, Elbisesiyle ya da ayakkabısıyla ya da çorabıyla getirdiği şey, yani getirme ihtimali olan şey ne kadar olabilir? Bunları e, insanlar hani bir matematik hesabıyla, istatistik hesabıyla belki insanları bilgilendirmek, o yanlış düşünceleri, hassas olan düşüncelerini esnetmek lazım. Bilişsel davranış terapilerde insanların bu yanlış düşünceleri şey yapmaya çalışılır. Ayrıca tekrarlayıcı hareketleri de miktar olarak azaltılır. Azaltması söylenir, ev ödevleri verilir. Mesela lavabonun başında on kere elini sabunluyorsa, on kere yıkıyorsa, on dakikadan önce ayrılamıyorsa bunu önce işte yediye sekize indirmesi, sonra beşe indirmesi, sonra bire indirmesi kademe olarak ev ödevleri verilir. Eğer gerçekten kurtulmak istiyorsa kurtulur bunlardan. Ee, sonra diğer takıntılı hareketleriyle ilgili en hafifinden başlayarak ödevler verilir. Onu günlük hayatta terk etmesi ve sırtındaki o psikolojik yükten yavaş yavaş kurtulması ve normalleşmesi sağlanır. Ee, bazı hastalarımız gerçekten gayretli oluyor. Rahatlıyorlar. İlaçlarını düzenli kullanıyorlar. E, Hayatları düzene giriyor. Rahatlıyorlar. Çok ızdırap verici bir hastalık bu. Bazı hastalarımız da uymuyorlar. Kendilerine göre ilaçları değiştiriyorlar. İlaçların yan etkilerini zihinlerinde büyütüyorlar. Ufak tefek bulantı gibi, baş ağrısı gibi ilk günlerde olabilen hafif uyku hali gibi ilaçlar olabilir. Bunlar devede kulak şeylerdir, büyütülecek şeyler değildir. Bazen de konu komşu aman işte sen e, bu ilaçları kullanma, git e, işte şunları şunları yap, bu ilaçlar alışkanlık yapar, aman kurtulamazsın diye. Bazen eczacı da çalışan insanlar ya da eczanede ilaç almaya gelen insanlar, bazen konu komşu, bazen akrabalar ama alışkanlık yapan diye yanlış bilgi veriyorlar. İnsanların ızdırabıyla beraber yaşamasını, hayatının zehir olmasını katkı yapıyorlar. Bilmediğimiz konularda kimseye bir tavsiye vermemek lazım. Araştırmak lazım. Bazen de günümüzde şöyle bir şey de oluyor. İnternetten yalan yanlış bilgilerle bir şeyler araştırıyorlar. Kimisi doğru, kimisi yanlış. Onlardan korkuya kapılıp bir şeyler yapmaya, hayatına düzen vermeye çalışıyorlar. Ee, bazen de şimdi akıllı zeka şeyleri çıktı. Bunlarla insan sağlığı ile ilgili bazı bilgiler verilebilir ama onlar insanı tedavi etmez. Oralardan kendi kendimize bir tedavi çıkaramayız. O K B tedavisi insan insana yüz yüze olur. Uzaktan online tedavilerde yüz yüze tedaviler kadar çok etkili olmaz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Konuşmamızın daha uzun kısmı YouTube kanalımızda yayınlanıyor. Oradan dinleyebilirsiniz.